DİSK Emekli Sen üyeleri pandemi koşullarında Saraçlar Caddesi'nde bir araya gelerek taleplerini dile getirdi. DİSK Emekli Sen Edirne Şube Başkanı Sait Dayıoğlu yaptığı basın açıklamasında iki bin on sekiz yılında yılda iki kez verilmeye başlanan ve o tarihten itibaren güncellenmeyerek bin lira olarak verilmeye devam edilen emekli ikramiyelerinin bugün anlam ve önemini yitirdiğini söyledi. Dayıoğlu, bizler emeklilere yapılan her ödemeyi sadaka olarak gören bu anlayışı ve bayram ikramiyesi adı altında yapılan bu ödemeyi şiddetle kınıyor ve kabul etmiyoruz dedi.
Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme.
İktidarın uzun yıllardır uygulamaya koyduğu ekonomik politikalar nedeniyle biz emekliler zaten bayramları bayram tadında geçiremiyorken önümüzdeki bayrama halihazırdaki salgın koşulları nedeniyle çok daha zor koşullar altında gireceğiz. Bizler hem asgari ücret hem de enflasyon karşısında eriyen emekli bayram ikramiyelerinin belli bir noktada sabitlenip enflasyondan etkilenmeden bin lira olarak ödenmeye devam edilmesini kabul etmediğimizi bildiriyorduk.
Sadaka değil, alın teri. Sadaka değil, alın teri.
Bugün geldiğimiz noktada günlük ortalama masrafı on milyon lira olan saraydan bildiriyorlar. Emeklilerin bayram ikramiyesine enflasyon oranında artış yapılacak. Bizlere müjde olarak sunulan bu sadakayı DİSK Emekli Sen olarak kabul etmeyecek. Özellikle geçen bayramda yaşadığımız olumsuzlukları da göz önünde bulundurarak bundan sonraki bayramları bayram tadında geçirebilmek için talebimizi dillendirmeyi sürdüreceğiz. Bu anlamda acilen bu ikramiyenin bayram ikramiyesi değil, emekli ikramiyesi adı altında değiştirilmesini ve asgari ücretin altına düşmeyecek şekilde yılda dört ikramiye olarak güncellenmesini talep ediyoruz. Ve bir kez daha